Hepinize merhaba arkadaşlar. Çiko TV kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir çekiliş programını inceleyeceğiz. Yani çekiliş nasıl yapılır onu öğreteceğim size arkadaşlar. Hemen sitemize giriyoruz. Ben yukarıda açmıştım zaten. Gleam.io diye bir site. Nasıl telaffuz ediliyor artık yanlış söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ben kayıt oldum direkt. Şu an burası benim kontrol panelim. Siz ilk olarak kayıt olacaksınız siteye. Kaydolduktan sonra giriş yaptığınız anda karşınıza böyle bir sayfa gelecek arkadaşlar. Şimdi sizin için yeni bir çekiliş nasıl oluşturulur bundan bahsedelim. Arkadaşlar New Competition mı öyle bir şey. Tam telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya mesela oyun çekilişi diyorum arkadaşlar. Bu sayfamızın üst başlığı olacak. Oyun çekilişi. Buradan ne zaman başlayacağını ve buradan da ne zaman biteceğini ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra burayı hiç ellemiyorsunuz arkadaşlar. Gerek yok. How to enter diyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Burada yapmanız gereken şey mesela bu çekiliş sayfası şey mantığıyla çalışıyor arkadaşlar. Mesela size bir görevler veriyor. Bu görevleri yaptığınız zaman puan kazanıyorsunuz. Puan kazandıkça da çekilişte kazanma hakkınız daha üst sıralara çıkıyor arkadaşlar. Yani kazanma şansınız artıyor. Mesela ben buradan Facebook diyorum arkadaşlar. Facebook entry dedim. Bakın burada like a page diye bir şey var. Hemen Facebook'uma giriyorum. Buradan Facebook sayfamın linkini alıyorum arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorum. Ne diyorum buraya? Facebook sayfamı beğen diyorum arkadaşlar. Bunu ekledik. Bunu ekledikten sonra mesela diyelim Twitter hesabınız var. İşte buradan retweet falan şey yaptırabiliyorsunuz. Mesela follow on Twitter diyorum. Buraya kullanıcı adımı yazıyorum arkadaşlar. Bu da bu şekilde olmuş oluyor. Bunları işte buradaki seçeneklere göre istediğiniz kadar doldurabilirsiniz arkadaşlar. Sonra prize var arkadaşlar. Buraya da yazmanız lazım. Oyun çekilişi diye. İsterseniz buraya uzun da bir açıklama yapabilirsiniz çekiliş hakkında. Beşinci kısma geçelim. Post entry. Arkadaşlar burada da hiç ellemenize gerek yok hiçbir şeyi. Benim az önce gösterdiğim yerleri yaptıktan sonra bu sayfaya gelip save diyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi successful created dedi. Şimdi competition'a geliyorum tekrar. Burada oyun çekilişi. Basıyorum arkadaşlar buna. Gördüğünüz gibi bakın Facebook sayfamı beğen, follow on Twitter gibi bir seçenekler verdi. Bunları yaptığı zaman puan kazanıyorsunuz. Ha, çok önemli bir bölümü unuttum. Hemen onu da göstereceğim size tekrardan. Bu arada düzenlemek isterseniz sağ üst kısımdaki edit butonuna basarak tekrardan aynı işlemlere gelip düzenlemeler yapabilirsiniz. Şimdi how to enter kısmında arkadaşlar şöyle bir muhabbet var. Mesela Facebook sayfanızı beğendiği zaman burada bir puanlama sistemi var. Mesela biz 1'de bırakmışız. Facebook sayfanızı beğendiği zaman mesela 10 puan alsın istiyorsunuz. 10 yazıyorsunuz. Twitter'ınızı takip ettiği zaman mesela 5 puan alsın diyorsunuz. 5 yazıp bırakıyorsunuz. Save diyorsunuz arkadaşlar.
Bakın, gördüğünüz gibi burada hemen artı 10 gel zaten. Facebook sayfasını beğendiğimiz takdirde artı 10 puan verecek bize. Twitter'ı takip ettiğimiz zaman da artı 5 puan verecek arkadaşlar. Bu şekilde. Peki kazananı nasıl belirliyorsunuz arkadaşlar? Kazananı da şu şekilde belirliyorsunuz. Bu sayfadayken Winners diyorsunuz arkadaşlar. Burada sizde bir buton çıkacak. <coughs> Draw Winner tarzı bir buton çıkacak arkadaşlar. Şu an katılımcı olmadığı için gözükmüyor. O tarz bir şey buton çıkacak. O butona bastığınız zaman bu katılım yapan kişilerin puanlarına göre en yüksek puanlı olan arkadaşın ihtimalini diğerlerine göre biraz arttırarak hepsinin arasından karma, yani rastgele bir çekiliş sonucunda kazananı belirleyecek arkadaşlar. Bu arada sol panelden de şuradaki user kısmından çekilişinize katılan insanları görebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.